Patlıcan dizmesi. 1 kilo patlıcan, 1 adet domates, 6 adet sivri biber, 750 gram dana kıyma, 1 adet kuru soğan, yarım ekmek içi, karabiber, tuz. Domates sosu için 1 su bardağı domates sosu, 1 yemek kaşığı biber salçası, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 su bardağı su. Suya koymadı. Neden? Söyle.
Suya koymamamın nedeni lezzeti gidiyor. Yani daha lezzetli olması için, açılıp dağılmaması için.
Evet, tamam.
Evet.
Bir anons ver deyince böyle bir tribe giriyor gelen konuklarım. Böyle bir heyecan yapıyorlar.
Evet.
<laughs> Güzel.
Keselim şöyle bir parmak.
Şekerim, altın kızlar gibisiniz ha.
<laughs>
Hayır, biz birbirimizi çok severiz.
Ama yaşlarımız
Sizin üçüncünüz de var mı?
Gerçekten. Yok.
yok. Üçüncümüz
İkimiz.
İki kişi misiniz?
yok.
İki kişiyiz. Biz sürekli birlikteyiz ama.
Ay bildiğin altın kız belli.
Birlikte beraber anlaşıyoruz.
Ama yaşlarımız da aynı.
Rahmetli eşi yeğenim de çok severdik.
Ondan.
Biz beraber büyüdük.
Gelin oldu size, öyle tanıştınız.
Gelin.
Evet.
Öyle tabii ki. Tabii ki.
Çok genç kızlığınızdan beri o zaman tanışıyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii. Ya Diyarbakırlar eskiden birbirlerini aile olarak bir tanırlardı.
Yani o
Lakap vardı mesela işte Şerifzadeler, Kemalzadeler. Her yerin, her eski Diyarbakırlı'nın bir lakabı var. Tahta olsa daha rahat kesebiliriz.
böyle içinde de yapabiliriz.
Oh my God, MIM'in üstünde mi?
Ver. Ne yapalım?
Ne?
Yok yok, değdirmedim, hiç merak etme.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Değmeden.
Şimdi kalmadı mı o lakaplar?
Evet.
Yani yok artık da var, yine vardır da ama eskisi gibi değil yani.
Var oluyor gene, olmaz mı?
Eskiden daha o lakapla insanlar yani şeyler, aileler tanınırdı.
Şekerim, şimdi bahsettiğin için söyleyeceğim. Sen eşini kaybetmişsin, hem de depremde kaybetmişsin.
Evet.
Evet.
Gerçekten duyduğumda çok etkilendim böyle. Maalesef çok kayıplar verdik depremlerde. Türkiye deprem bölgesi.
Evet.
Hala da böyle bizi uyarıyor uzmanlar. En azından böyle hani önlem almak lazım oturduğumuz binalarla ilgili.
Aynen. Evlerin.
Söylemeden geçmeyelim. Üzmeyeceğim seni, hiç konuyu hemen dağıtalım. Başın sağ olsun.
Evet, sağ olun, teşekkür ederim. Kötü bir yaşadık onu, artık yapacak bir şey yok, takdir yukarıdakinin.
Evet. Şimdi şekerim, patlıcana bayılıyorsunuz. Bir sürü patlıcanlı yemeğiniz var.
Maalesef tabii seviyoruz.
Yok kız, ne maalesef, çok güzel bir şey patlıcan.
Çok seviyoruz, çok seviyoruz patlıcan yemeğini. Ya hep şey olarak Diyarbakırlar çok seviyor.
Evet.
Özelliğimiz patlıcan.
Yani.
Yani yemeklerimiz.
Kişnişini de takmışsın.
Evet.
Ne kişniş?
Hasırımızı da takmışız.
<laughs> Şuna kişniş biliyorsunuz, böyle tohum, kişniş tohumu derler.
<laughs>
Bu sizin Diyarbakır'da çok meşhur bir takı.
Evet.
Baharattan
Geliyor.
Yani ne, ama ay ne kadar ağır kız. Ha?
Yani bu aslında bu kişnişli kolye daha kalın.
Yani
Bu ben incesi daha böyle üst kısmı daha işlemeli kalındır.
şey
Altta yine kişnişleri daha uzunca.
topları galiba şey dolu değil mi?
Evet. Dolu dolu. Evet.
Çünkü o yüzden ağır.
Evet. Evet.
Gelin olduğunda mı takılıyor bu yoksa
Genelde eskiden gelinlere kişnişli kolye takılırdı.
çok mu eski bu?
Setiydi tabii eski. Yani eskiden ilk şey kişnişli.
Hayır, sen gelinken mi takıldı sana bu?
Yok.
Yok ben sonra.
Sonra.
Kendin aldın.
Evet kendim aldım.
Bir de şurada bir
Ama
Bu gelinlere takılır.
bak bak ikisinde de var.
Hasır bileziği. <laughs>
evet
<laughs>
Evet. Bu özellikle her geline
hasır bileğimiz.
Bakayım hanginizinki daha kalın.
gelinimizinki kalır.
Gelininki kalın.
<laughs> Görümcenin de.
<laughs>
Bunu özel yaptırdık biz. Bak lirası da var, takılmasın diye şey yapmıyorum ben.
Bakayım.
Ben lirası rahat kullanırım. Bir de bu takının Nursel Hanım gümüşten olanı var.
Hı hı.
Evet, biliyorum.
Saati altın değil, gümüşü de var.
Onu da biliyorum.
Evet.
Bence fazla soyma.
Hatta ben ondan aldım kendime.
Yeter mi? Gümüşten küpesi tam da set olarak.
Gümüşünden. Yağın ısındı mı? Baksana bize Nezahat abla. Yağ bir baksana.
Heh.
Bir tane atalım.
Isınmış mı?
Bir tane patlıcan dur bir koyalım.
Evet. Evet. Yok daha
Yok daha
Daha ısınmamış.
olmadı.
ısınmamış. Evet.
Olmadı. Isınmadı.
Şöyle.
Herhalde bu yetmez.
Isınınca.
Tepsinizi şöyle göstereyim.
Şuna yapalım. Evet, ona yapalım. Bunda daha rahat fırına
Şimdi
Bu yeter buna.
sürerim.
gelelim şey konusuna. Şimdi Antep'i çok seven, hani yemeklerini çok seven bir insan olarak
Söyle canım. Açalım mı? Hı. Soymadan. Da soymuyor mu?
Antep'in en meşhur yemeğidir patlıcan kebabı.
Evet. Patlıcan.
Evet.
Çok benziyor. Sizdeki fark, siz kızartıyorsunuz patlıcanı.
Evet.
Onlar çiğden.
Onlar çiğden yapıyor.
Evet.
Köftesini hatırlayamadım, böyle ekstra baharat.
Köftesi çiğden oluyor.
Çiğden oluyor.
Onların da çiğden.
Karabiber, pul biber, tuz, soğan.
Tuz, soğan.
Hı hı.
Bu normal soğan bırakılıyor.
Aynı o zaman
Aynı.
Hatta iki dilim galeta unu dökeceğiz biz birazcık.
içiniz. Galeta unu yok galiba Antep'te. Şimdi Antepliler hemen böyle bir şey olmuştur. Bilmiyorum kimde kaldı patent ama aslında yani bir de yapılış tarzından da olabilir.
Evet.
Çok farklı lezzetler oluyor.
Evet.
Kızardığı için sanki bu bir tık daha lezzetli olabilir.
Ama yemeklerde yarışırlar.
Onlar
Bizimkiler çok daha iyi
evet.
Antep'le biz çok yarışırız.
böyle.
Biliyorum, evet.
Rahat.
Diyarbakır yöresi Antep.
Ay iki tarafı da çok seviyorum.
Evet.
Böyle bir terledim şu anda. İkisi de güzel. Kimse tribe girmesin.
Dur bir bakalım ısındı mı ya?
Evet. Kızmadı daha. Çok hafif.
Biraz daha, evet biraz daha.
Biraz daha beklememiz lazım.
Biraz.
Siz onunla o zaman beklerken ben de takvime bakalım. Takvim bugün bize neler söylüyor.
Tamam.
Takvime baksın.
Osho demiş ki herkesin evinde mutlaka olması gereken kitaplardan bu arada. Özellikle böyle gençlere tavsiye ediyorum. Çok güzel bir felsefesi var. Demiş ki ilk özür dileyen en cesur, ilk affeden en güçlü, ilk unutan en mutlu. Bence gerçekten bunları uygulasak çok daha mutlu bir insan olabiliriz. Erkek ismimiz Nezih, kız ismimiz Nezihe, Nezihe.
Bugün tarihte 1935'te iki kadın Nezihe Muhittin ve Şaziye Berrin genel seçimlerde bağımsız aday olmuşlar. Bir kadın olarak gurur duyuyorum bununla. Lütfen buralara nasıl geldiğimizi unutmayalım. Bir kadın olarak şu an nasıl haklara sahip olduğumuzu unutmayalım ve sahip çıkalım. Evet, devam edelim. Takvimimize baktık, sen de başladın galiba.
Evet. Önce patlıcanları bir kızartıyoruz.
İstiyorsan şu arkaya harlı ateşe alabiliriz. O ocak biraz sıkıntılı.
Tamam.
Dikkatli bir şekilde
Tamam hayatım.
Alalım oraya. Dur ben alayım.
şuraya alalım. En güzel ateş ya.
Onu sen al.
Orası böyle bir çekim için kolay oluyor bana diye oraya koyuyorum.
Tamam.
Benim solak olduğumu herhalde gözden kaçırdınız.
Şu anda fark ettim.
Çünkü benim evimin mutfağında sayfam var ya, orada ona dikkat etmişler.
Tamam.
Solak olduğumu yazmışlar.
Ay, bizim izleyici var ya, çok dikkatli.
Seyir, felaket. Ay hiç dedim nasıl dikkat etmişler, şaşırdım.
Ederler.
Evet.
Seyircimiz candır.
Evet.
Patlıcanlar kızardı maşallah, mis gibi koktuk hepimiz.
Evet.
Ya patlıcana kızarmak çok yakışıyor, kabul edelim. Biraz zararlı oluyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi de köftesini yapıyorsun.
Köftesini hazırlıyoruz.
Başla şekerim.
Soğanını rendeleyeceğiz.
Evet.
Düğünleriniz, kız istemeler.
Bence de aynı. Onlara başlayalım mı?
Hadi vallahi anlat.
Aha. Düğünlerde öncelikle tavsiye üzerine akrabalar, işte falancanın kızı var, bir görsek mi? Gösterebilir misiniz? Ve kızı hamamda görülür.
Hı hı.
Hamamda allanır, pullanır, süslenir, hamama götürür. Orada beğenilirse daha sonra onu erkeği ama birbirlerine habersiz.
Hala böyle mi?
Yok, bu 40 yıl öncesi ki. Esas Diyarbakır.
Hamam muhabbeti bütün genelde illerde var böyle bir illa kız bir hamama götür. Hani makyajsız, şey süssüz kız nasıl?
Evet. Yani
Ama yani kızı tam yani her şeyiyle görüyor. Saf saf olarak hani duru güzellik.
görmek, saf, duru bir güzellik istiyorlar. Yani onun haricinde
Ama aslında eski annelerimiz çok akıllı kadınlarmış yani. Tam böyle kızları şey olarak beğeniyorlarmış oğullarına.
Ya <laughs> ben çok
öyle, öyle.
Yani.
şekilci olmadığım için çok tasvip ettiğim bir şey değil yani.
Ama çok önemliymiş. Eskiden çok önemliymiş o işte.
Evet.
Yani
Ama işte dış güzelliğe mi bakıyormuş o zaman eskiler?
Ama şimdi aile önemli. Söylenen aile çok önemliyse gidip görüyorlar.
Evet, bence de önemli.
tabii önce ailenin tavsiyesi.
Aile önemli değilse yani böyle aileyi beğenmiyorsa kız çok da güzel olsa yanaşılmazdı.
Doğru.
Öncelik aile.
E
Sonra kızı beğendikten sonra hamamda göbek taşı olur.
Orada kızı bir keselerler, oynatırlar.
Oynatırlar. <laughs>
Ondan sonra ay, çok kalabalık böyle göz göz odalar. Çok güzel bir eğlence şeklinde olurdu. Kızı beğendikten sonra işte evde anlatılır.
Gözlerimiz yandı.
Kızı beğendik. Oğlan damat adayına uzaktan gösterilir. O nerede olur? Hiç kızın görmediği bir şekilde. Ha, uzaktan da kıza da gösterilir.
Ekmeğimizi koyuyoruz.
Okey olur. Sonra istemeye gidilir. İstemeye gidilirken evet.
Dur. Şu anda normal anne köftesi gibi ilerledin.
Evet, soğanlı koyduk.
Aynen.
Bir tane soğan rendeledin.
Kıymasını koyduk.
Evde olan ekmek içinden şöyle
Ekmekten. Bu da yumuşak olsun, eti yumuşak olsun diye ekmeği de koyuyoruz.
yarım ekmeğin içi 750 gram dana kıyma. Dana tercih ettin çünkü de
Patlıcan yağlı olduğu için dana eti yağsız tam aynı karar
bir tutsun böyle.
Tutsun dağılmasın diye.
olsun diye.
Tamam.
Evet, evet.
Yumurta koy.
Yumurta kullanmıyorum ben.
Koymuyoruz.
Sadece baharatlarını şu an koyacağız.
Karabiber
Dur. Ben sana şuradan ekleyeyim.
Hı hı. Karabiber, tuz.
ve tuz.
Evet.
Çok olmasın.
Hanginiz daha güzel yemek yapıyor?
Vallahi bilemem. <laughs> Yapıyoruz. <laughs> Biz ikimiz de eskilerden son nesiliz artık. Bizler de gidersek bu yemekleri yapan yok.
Bak mesela nasıl öğrenmiş elini kara, tam böyle hepsini
Aynen.
Değil mi?
özellikle evet bırakıyorsun tam yani.
Evet. Şey fazla da koymuyorum, eksik de koymuyorum.
<laughs> Aynen yani ölçüyle konmuş gibi.
Aynen.
Başka pul biber?
<laughs> Pul biber.
Pul biber o kadar.
Evet.
Başka bir şey koymuyoruz.
Bir şey vardır yani aranızda.
Hı.
Biriniz sarmayı güzel yapıyordur, biriniz bir şeyi güzel yapıyordur.
Bumbarı ben güzel yaparım ama Nevin de yapar. Sarmayı da. Yani kültürümüz aynı.
Hı hı.
Çok yakın bir arada büyüdüğümüz için her bir şeyi de birlikte yapıyoruz. Yani birbirimizi tamamlıyoruz.
Aynen öyle.
<laughs> Öyle.
Sen devam et şekerim.
Sonra kız istemeye hamam kültürümüz şahane, çok güzel. Ama şimdi maalesef o hamamlar yok. Ben çocukken hamama gideceğim günü ipten çekerdim. Ay işte cuma günleri özellikle hamam günümüz. Başlardık orada eş dost görmeye.
Gitmiyor musunuz şu anda?
15 gün yok.
Sen de İstanbul'dasın değil mi şu anda?
O İzmir.
Ben İzmir'de, 20 yıldır İzmir'deyim.
Ha, söylemiştin sahi.
Evet.
Şimdi böyle
Sen ver, ben dizeyim. Tamam böyle.
Şimdi bu et pişene kadar bu patlıcan ne olur çok dağılır mı diyeceksiniz.
dağılmıyor.
Dağılmıyor.
Dağılmıyor. Çok fazla da pişirmiyorsun zaten.
Zaten et pişiyor hemen.
Et hemen pişiyor. Çabuk pişen. Ver bakalım.
Ben şöyle vereyim.
Heh, tamam.
Etler gözüküyor mu?
Tabii.
Gözüküyor resmen.
Tabii tabii görünüyor etler.
Böyle. Evet.
İşte bak her gün sizde de oluyordur o tripler değil
Bence şuradan başla.
Şöyle başlayalım.
mi kızlar? Ne pişireyim bugün derdiniz olur ya, klasik, her zaman söylüyorum.
Evet. Evet.
Bence bu konuda biz imdadınıza yetişiyoruz. Eğer bize sorularınız olursa 553 132 44 99'dan mesajlarınızı, resimlerinizi, videolarınızı, yemek tariflerinizi bekliyorum.
Ortalı.
Domates sosu için şöyle bir bardak kadar yazdan hazırlanmış güzel domates sosumuz var. Bir kaşık biber salçası koydum. Ben de biberciyim.
Evet, biber. Evet, evet, biber salçası, biraz tuz.
Tuz mu ekleyeyim birazcık? Az koyayım. Onlar da tuzlu.
Evet, biraz da su bırakabiliriz. Çünkü fırında ya kurumasın.
Doğru. Azıcık da şöyle suyu.
Aynen, tamam.
Evet, biberleri de süsleyelim.
Evet. Şekerim. Bak bakalım sosuna.
Hı.
Evet.
Birazcık su ilave edelim.
Ettik.
Evet, biraz az gibi geldi bana.
Az geldi. O tamam.
Kettle'dan ekle aşkım.
Evet,
O şey
Emine abla ekle.
yalnız elim şey yokuşmuş, sileyim de.
yapmaz yani. Onu kaldırmaz.
Sizin bir de UNESCO Dünya Mirası'na alınmış, kabul görmüş surlarınız, bir de yanında da Hevser mi?
Evet. Aynen. Hevser.
Hevser. Ben niye onu böyle Kevser, Kevser deyip duruyorum.
Bahçelerimiz değil.
<laughs> O kadar büyükmüş ki işte 5,5 kilometre dedi Hakan Bey.
Hevser.
Evet.
Evet.
O kadar büyükmüş ki 4 tane kapı yapmışlar. Hani o kadar bir tane kapı olsa ne
Dağ kapı,
Bir
yapacak adam? 5 kilometre yürüyemeyecek.
kapılar dağ kapı, tek kapı, Mardin kapı, Urfa kapı.
Mardin kapı, dağ kapı, Mardin, Urfa kapı.
Evet.
4 tane kapısı var.
Urfa'ya bakan kapısı.
Evet.
Evet, Mardin'e giden kapısı.
Mardin kapı aynı zamanda mezarlığa kadar da açılan bir kapı.
Evet.
Evet.
Sosunu da ben mi dökeyim?
Dökün.
Sosunu da siz dökün.
Günün videosu da çok güzel bir video. Hem Hevser bahçelerini hem Diyarbakır surlarını, böyle Diyarbakır'ı güzelce görebileceğiniz videomuz.
Evet.
Kırklar dağının düzü, karanlık bastı bizi.
Kırklar dağının düzü, karanlık bastı bizi.
Kör olasan Suzan, Suzi, Suzan, Suzi, Suzan, Suzi, ziyaret çarptı bizi. Kör olasın Suzan, Suzi, Suzan, Suzi, Suzan, Suzi, evliya çarptı bizi. Köprü altı kapkara, Suzan gel beni ara. Köprü altı kapkara, ana gel beni ara.
Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tarak getir sen tarak.
Evet.
Bence de güzel olmadı onlar. Böyle daha güzel.
Böyle ben yapmıştım ya, böyle görünümü güzel olsun. Şahane oldu.
At şekerim.
Evet.
Bak ben
<laughs>
Bence ama hayır hayır hayır.
yapmıştım diyor. Bak hemen görüyorsun.
Ortak bana ortak çıktı, ortak.
Aa! Ortak.
<laughs> Ortak çıktı.
Yok, o benim kardeşim, ben ona destek amaçlı geldim.
Ya şaka yapıyorum.
Fırına böyle atıyoruz şeyimizi.
O hiç hayatta kıskançlık olmadı. Birbirimizi tamamlarız.
Çok belli.
<laughs> Ve bizi de birbirimize çok benzetirler.
Kaç derece?
Yani 200 derecede olabilir.
200 derece.
Tamam.
Tamam. Evet.
Evet, şimdi bir kere daha izleyin meşhur neydi adı?
Kabak meftunesi, patlıcan dizmesi.
Ve patlıcan dizmesi.
Patlıcan dizmesini bir daha izleyin. Mutfağı topluyoruz. Şimdi ta Diyarbakır'dan usta geldi sizin için. Neden? Çünkü burma tatlısını yapacak bize.